Aferin. Taşırmadan dikkatli küçük küçük. Evet, biraz daha şuralarını biraz daha yapman gerekiyor.
Silgimi ver öğretmenim.
Taşırdın mı? Peki. Küçük.
Burada kalsın.
Tamam, kalsın orada. Hadi devam edelim şuraya. Yanlış mı oldu orası? Tamam. Hadi devam edelim. Şuraları. Evet, taşırmadan küçük küçük biraz bastırarak güzelce. Aferin. Çok güzel. Dikkatli bir şekilde. Evet, küçük yavaş taşırma. Evet, evet harika. Evet, evet, evet minnacık üstleri. Oh, muhteşem oldu. Şuraları da biraz daha yapabilir miyiz? Hı hı, köpeğimiz çok tatlı bir köpek oluyor. Evet, şimdi köpeğimizin boğazını da kahverengi boyayalım o zaman. Eşit olsun değil mi? Evet, güzelce boyayalım.
Silgimi alayım.
Yanlış mı boyandı?
Evet.
Peki, silgiyle, küçük bir silgiyle silelim. Evet, kirlerimizi de bu tarafa atalım. Şimdi burayı boyayalım.
Açığı ver. Şunu ver.
Hangisini açıyor mu? Şunu mu?
Şunu.
Şunu mu? Açacağı mı?
Evet.
Kalem açacağını mı? Neden?
İçi neden boş?
Çünkü içini döktük, boşalttık. Bak buraya kirlerimizi koyduk. Kalemlerimizi açtık ve buraya koyduk. Şimdi kalemlerimizin hepsi açık olduğu için şöyle kenara alalım açacaklı silgimizi. Aa, öyle yapmayalım anneciğim.
Dur. Taban tabatacağım.
Peki.
Sığmıyor.
Sığar. Ama silgi onun yeri değil çünkü silgiyle şu zaman ters takıyorsun.
Hayır.
Şöyle takman gerekecek. Şöyle takınca bence sığabilir. Oldu mu?
Sığmadı.
Sığmaz. Çünkü neden biliyor musun? Silgi büyük geliyor buna. Hadi şimdi sen boyar mısın boğazını tekrar? Devam et.
Tamam.
Hadi. Hadi annem. Boya bakalım. Şurası kalmıştı ya. Hadi güzelce boya bakalım.
Tamam öyle.
Hı. Hadi bakalım. Çok güzel. Taşırmadan küçük küçük bastırarak. Taşırma boğazını, buraları, beyaz yerleri. Evet, evet açık yerleri bak. Boyanmamış yerler görünüyor zaten değil mi? Evet, çok güzel. Aferin oğluma. Ne güzel boyadın. Eline sağlık. Hmm, tebrik ederim Yiğit Ali seni. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman şu ağacımızın, çiçeğimizin de kökünü boyayalım mı kahverengiye?
Ben boyadım da.
Biraz daha boya. Bak biraz beyaz yeri kalmış. Oranın hepsini boyayalım. Hadi oğlum. Çok beğen. Yok şurayı, şurayı. Bak şurayı. Heh, evet boya orayı. Güzelce taşırmadan ama dikkat et, olur mu?
Hı, küçük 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 hamlelerle. Evet, şuraya da dikkat dikkat küçük taşırmadan. Küçük küçük aşağıya doğru aşağıya doğru biraz daha. Çok güzel. Minicik daha. Oo, harika oldu. Çok beğendim. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Sıra neyi boyayalım?
Evet.
Bence şu taşları da boyayalım mı Yiğit Ali? Taşlarımız hangi renk olsun?
Hmm.
Şu bence bu taşlarımız da şu çok koyu bir kahverengi olsun, değil mi oğlum?
Hı hı.
Siyah da olabilir kahve. Bastır ama. Bastır belli olsun rengi. Evet, küçük küçük. Hayır, küçük küçük taşırma. Küçük küçük. Evet. Evet.
Ay yanlış.
Al bakalım.
Ver şimdi mi?
Sil. Taşırdığın yeri sil.
Tamam.
Taşırdığın yeri sil bakalım. Güzelce. Aferin. Hı hı. Silindi. Tamam. Çok güzel oldu. Taşırmadan lütfen küçük küçük oğlum.
Tamam.
Hadi güzel oğlum. Küçük küçük taşırmadan anneciğim. Evet, bak beyaz yerler belli değil mi? Heh. Evet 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 minicik minicik. Oh. Evet, yosunları ama dikkat et. Neyse hadi onları da boya peki. Peki o otları yeşil yapmamız gerekiyordu bizim. Onları. Tamam mı? Tamam. Tamam yeterli. Bence bence ne yapalım biliyor musun? Şu yeşille de şu küçük otları, şuralar var ya küçük otlar. Onları da yeşile boyasana.
Şuraları mı?
Evet, küçük böyle oraları. Bastır ama yeşil olduğu görülsün. Ama o, ya bastırman lazım. Aa, kalemi güzel tut. Niye öyle tuttun ki? Bak şöyle yapalım mı birlikte?
Tamam.
Hı, gösteriyorum. Heh, minicik minicik. Evet. Biraz yeşil, biraz kahverengi. Boşlukları yap. Yap yap yap. Karala karala küçük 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 böyle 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 böyle. Hayır, böyle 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 boya. Heh, küçük küçük boya. Boya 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 babam. Aferin. Gel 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 boyayarak. Küçük küçük ama yavaş yavaş. Güzel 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 aferin. Küçük küçük taşırmadan. Aferin. Bak bastır biraz. Biraz daha bastır buralara. Şuraya biraz daha bastır. Sert bastır böyle biraz taşırmadan minik minik. Tamam. Bence çok güzel oldu.
Hı hı.
Evet. O zaman buraların hepsi suya basmış bu köpek değil mi Yiğit Ali?
Hı hı.
Suyda ne olur? Hangi renk olur?
Hı hı.
Bu ne renk?
Kırmızı.
Aa, su mavi olur.
Mavi.
Evet, maviye boyayalım. Hadi elimizdeki maviyle boyayacağız. Hadi bakalım.
Burası mı?
Her tarafını boyayacağız buraların, tamam mı? Hayır, tamam, buraları boya küçük küçük sen. Boya. Ay ne kadar güzel oldu.
Öğretmenim bakayım.
Efendim canım.
Bakayım.
Bak. Bak.
Gördün mü? Hadi bakalım.
Ve sildim.
Bakın buradan göstereceksin böyle. Böyle görünecek bak. Gördün mü? <laughs> Hadi bakalım. Hadi maviye boya. Hadi maviye boya anneciğim. Çok güzel bir köpek resmi olacak. Sonra bunu akşama sürpriz babaya göstereceğiz. Güzel boya. Aa, yok ben böyle boyamayı sevmedim. Güzel boya. Küçük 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 küçük. Çok güzel boyaman lazım ama.
Mutlu mu?
Tamam. Güzel oldu. Tamam. Şöyle bak. Şöyle şöyle.
Sildim.
Oğlum böyle böyle boya. Hadi. Hı. Tamam hadi. Yiğit Ali görünüyor ama canım.
Nerede sildim?
Görünüyor, öyle tutarsan görünmez. Yiğit Ali öyle tutarsan görün. Heh, bak görünüyor, tamam.
Nerede?
Bak. Gördün mü? Heh, tamam. Hadi. Hadi ama suyu da boya, başka resme geçeceğiz. Hadi dersimiz bitecek, teneffüs olacak. Hadi anneciğim. Evet.
Teneffüs mü?
Evet, güzel güzel oraların hepsini boyaman lazım. Boya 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 buraları da. Bak köpek suya basmış değil mi? Böyle böyle. Böyle böyle. Heh, evet öyle. Böyle böyle götürme. Evet öyle çok güzel. Böyle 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 böyle. Evet bak öyle boyanı bastır biraz güzelce. Küçük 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 daha küçük. Heh, küçük taşırmadan. Aferin. Taşırmadan şuraları da boşlukları da yapman lazım. Evet. Çok beğeniyorum hadi. Ha bayıldım. Çok güzelmiş. Çok güzel. Biraz daha, biraz daha. Evet, evet, evet. Evet oralarda. Beyaz yerlerin hepsini yapacağız. Şuralarda su. Hı hı. Oralarda. Evet. Tamam, çok taşırma. Dikkat et buralara, buralara gel. Hı hı, hı hı. Çok güzel. Şurası da, şurası. Evet, orası. Evet. Hmm, buraya, bura, bura. Evet. Şura, şuralar, şuralar annem. Yavaş, yavaş, yavaş. Evet. Hayır, böyle, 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 böyle. Evet, böyle, böyle daha güzel oluyor. Evet. Şuraları. Bak şurayı görüyor musun? Hı hı. Şurası, şurası anneciğim. Evet. Taşırmadan güzel güzel yap şuraları hepsini. Hadi beyaz yerle, aa, öbür şekilde Yiğit Ali. Öyle değil, böyle böyle. Hadi anneciğim. Heh. Evet öyle. Hı hı. Hadi güzel boy. Bak baba geliyor bence. Sürpriz yapalım ona. Hadi canım. Hadi buralarda su hep. Hı hı. Evet çok güzel oluyor. Hadi güzel oğlum.
Bence babamdır.
Şimdi kapıyı açarsın babaya. Hadi. Hı hı. Oh ne kadar güzel oldu boyaman öyle ya. Çok beğendim. Biraz daha şuraları boyasana.
Hı.
Biraz daha güzel güzel. Evet. Evet öyle. Evet çok güzel. Su, sular böyle akıyormuş. Köpek de ona basmış değil mi?
Bak buraya da detinmiş.
Tamam, buraları güzel boyamadın ama bak hiç beğenmedim orayı. Evet. Hayır, burayı, burayı. Çizgiyi taşırma. Bu çizgiyi taşırma. Buralar, buralar. Evet, ha?
Böyle.
Evet. Evet annem. Boya. Oh, çok beğeniyorum. Şimdi güzel oluyor. Hı hı. Biraz daha, biraz daha geriye. Evet, şuralara. Hı hı. Oh. Yeter bence. Değil mi? Evet, Yiğit Ali'nin resmi tek başına annesiyle birlikte boyadı. Ama ben hiç boyamadım ona, değil mi oğlum?
Hı hı.
Hadi bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Teneffüse giriyorum de.
Teneffüse gidiyorum. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay. Ne unutmayın dedin?
Tadlarımızdan unutmayın dedi.
<laughs> Anlamadım ama neyse.